Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. U-Boat'ta yeni bir bölümle devam ediyoruz. Şimdi yine her zamanki gibi torpidolarımızı vesaire hazırladım. O konuda bir derdimiz yok. Bir de mürettebatımızdan birisini arkadaşlar çarkçı yaptım. Yani torpidoyu otomatik doldurma sorununu da çözeceğiz. Bununla beraber bize en çok ihtiyacımız olan şey şu anda yeni bir tane daha mekanist almak. Ve onun için de bu göreve gitmemiz lazım. Diğer görevlerde mekanist vermiyor çünkü galiba. O zaman biz bu kolay göreve gideceğiz. Zorluk seviyesi düşükmüş. Yani fazla gemiyle karşılaşmayacağız. Bir iki tane gemi vururuz büyük ihtimal. Fazla bir şey çıkmaz ama önemli olan şu arkadaşlar görevi yapıp makinisti almamız. Çünkü bakın şu karargahta şu anda bizim boşta makinistimiz yok. O yüzden burada makinistle alakalı bir görev istediği zaman, görev değil pardon, geliştirme. Bunu yapması bayağı zaman alacak. Tabii ki yola çıkmadan önce bir tane araştırma da seçelim. T üç torpido. T üç torpidoyu şu adamı seçtiysek. Aslında varmış bir tane makinistimiz ama yine de alalım ya. Bir şekilde öldürürüz falan. on altı günde bitecek. Tamam, yap. T üç torpidodan sonra pervaneye odaklanan, otomatik kendi kendine giden torpidolar T dörttü galiba. Öyle hatırlıyorum. T dörde gideceğiz. Şimdi hemen biz şöyle rotamızı çizelim. Ve yola doğru çıkalım. Ee, bir şey eksik unutmuyorum değil mi ben ya? Görün, tamam, bu araştırma tamamlanacak. Zorlanma ve stres. Neden stres var? Alarm kapalı, normal ışıktayız. Şnorkel açık. Yorgunluk var. Yine mi tatil istiyor bu adamlar ya? Neyse, bu görevden sonra arkadaşlar bunları büyük ihtimal tatile göndereceğiz. Çünkü bir kere tatil istemeye başladılar ama hiç susmuyorlar. Şuradan adamlarımızı alalım. Tamam. Şimdi. Onun dışında unuttuğum bir şey var mı diye bakayım. Gemide inceleme gerekiyor diyor ama gemide herhangi bir zarar yok. Gemiye ben bayağı baktım. Şöyle içinde de göz geçirsek. Hani yok. Çünkü torpidolarımız vesaire çalışıyor. Yani inceleme gerektirecek herhangi bir sorun da görmüyorum. O yüzden büyük ihtimal ya bug var ya da bilmiyorum. Çok minik bir sorun var herhalde. Kapaklardan birisi falan bozuk olabilir. Şu bölme kapaklarından. O yüzden onu şimdilik es geçeceğim. Önemli bir şey olursa büyük ihtimal öğreniriz ya. Ama olmaz. Neyse, atlayalım. Şimdi görev yerimize geldik ama bir denizaltı bilgi gönderdi. yedi notla giden konvoy var. Şimdi o konvoya gitsek mi? Hmm. Yani rotamızdan ters bir yerde. Devriye görevini yapmış olmayacağız ama aslında gemiyi çok riske atmak da istemiyorum. Neyse ya. Fazla konuştuk, gidelim. Korkanın çocuğu olmazmış. Ee, burada da gidiyorlar. Şöyle önlerini keseriz bunların.
Yeni bir tane daha mesaj var. Ona da bakalım. Şüpheli konvoy gene buralarda var diyor. İki tane konvoy var. Kardeşim vallahi yetişemeyeceğim ya. Derken gemi spawn oldu yanımızda. Etrafta görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Peki.
Kapitän.
Kaptan. Sen şöyle bir saldırı periskopuna geç. Ben kaptana net bir rolü de vereyim şuradan. Var mı? Kaptan rolü yok. Süper. Uçakmış o. Ben sizin kör... Neyse. Adamlar nasıl uçakla gemiyi karıştırabilir ya?
Seerohrtiefe.
Bizi tespit etti mi?
Feindliche Flugzeuge auf zwei
Radar kullanıyor. Alarm durumuna geçti. Büyük ihtimal bizi tespit etti bu. Peki. Suyun altına doğru bir dalalım o zaman.
siebzig, fünfzig.
Evet.
Herr Kaleu, ich habe eine große Gruppe von Schiffen festgestellt.
Bizi tespit etti ama bizi vuramadı.
Vermutlich ein Geleitzug.
Zaten vurabileceğini düşünmüyordum.
Herr Kaleu.
O yüzden zamanı hızlandırdım da işte. Önceden olduğumuz yeri bombalayacak bayağı bir süre. Disiplinimiz bayağı düşük. Sorun değil. Buradan uzaklaşalım. Nereye gidiyorduk?
Herr Kaleu, ich habe eine große Gruppe von Schiffen festgestellt.
Heh. Grubu da duyduk. Bekle. Burada uçak varsa arkadaşlar ya uçak gemisi var yine.
Vermutlich ein
Ama uçak gemisi cidden olması lazım ya. Buradan buraya kadar uçamazsınız abi. Konvoya bir biz bir bakalım. Sola doğru gidiyor konvoy. Peki.
hundertvierzig.
Yukarı çıktım biraz. Az önce gördüğümüz konvoydan farklı bir konvoy mu acaba bu? Hmm. Biraz daha aşağı inelim.
Herr Kaleu, ich habe eine große Gruppe von Schiffen festgestellt. Vermutlich ein Geleitzug.
Şimdi şöyle yapsak.
sechzig Meter.
Birileri kart falan oynasın lan. Mürettebatla. Kart oyna. Heh. Şimdi biraz aşağı doğru inelim. Etrafı dinlemek için.
Herr Kaleu, ich habe eine große Gruppe von Schiffen festgestellt.
Güzel. Önlerine doğru çıktık.
Vermutlich ein Geleitzug.
Şimdi sessiz cevabımızı bekleme vakti geliyor.
Sehr wohl, Herr Kaleu.
Hızlı kes. Disiplinimiz felaket yani.
Kaleu.
Bu kadar kötü olmaması lazım ama cidden felaket. Neyse. Konvoyun arasına doğru bir dalalım. Ondan sonrasında tek tek gemilere bakacağız. Bu gemi neymiş? Şu konvoy gemisi. Ee, alarmı çaldılar mı? Çaldılar. Güzel. Peki kaptan. Etrafa bakmıyorsun. Etrafa bak kaptan. Kim bakıyor lan etrafa? Etrafa bakan kimse yok. Olamaz tabii.
siebzig, fünfzig,
Çaktırmayın. Şey, fazla suyun altında olduğumuzu unut. Diyorum ki etrafa neden kimse bakmıyor? Sen komuta istasyonuna geç. Sen etrafa bakıyorsun. Adam zaten bizi göremez.
Feindlicher Zerstörer auf Uhr.
Bu neymiş? Küçük muhrip. Şuradaki arkadaş. Oyun bastım ben onu ama. Neyse.
Ufak bir kargo gemisi. Biraz daha bekleyelim. Aslında biz şu anda bu konvoyun arasına girebiliriz. Az bir şeylere gitmemiz lazım.
Sehr wohl, Herr Kaleu.
Güzel. Evet. Bizi tespit ettiler. Yani mantıklı aslında şu an tespit etmeleri. <laughs> Hem hareket ettik hem bu kadar yukarıdayız. Neyse bir şey olmaz. Şimdi suyun altına dalalım.
zwanzig, vierzig, sechzig.
Konvoyun kalında ne varmış? Tanker var. Çok güzel. Peki sen zırhlı kargo gemisi süper. Oo, muhteşem avlar var ya. üç tane zırhlı kargo gemisi, bir tane tanker. Şimdi o zaman en başta kendimizi bir yem ediyoruz. Hızımızı arttıracağız ama şöyle yapalım. Bölümden çık. Zamanı kıpırdatayım.
Herr Kaleu.
Kimde sonar yem var lan?
Herr Kaleu. Herr Kaleu.
Sen gel.
Bestätigt.
At şunu bakalım.
Kapitän siebzig. Herr Kaleu.
Sende de sonar yem varmış. Tamam. Kaptana sonar yem verebilirim. Hatta şimdiden verelim.
Sehr wohl, Herr Kaleu. Sehr wohl.
Hazır olsun. Şöyle bir gelin bakalım.
neunzig.
Bir tane daha sonar yem atmamız lazım bu arada.
Kapitän.
Çünkü dönene kadar bayağı bir hız kaybediyoruz. O hız kaybettiğimiz zamanda da sonar yemin etkisi azalıyor. O yüzden biz şöyle araya girmemiz lazım.
zehn Uhr. Schiffsschrauben, Herr Kaleu.
Burada başka hangi gemiler var burada ya? Harbiden bayağı gemi kaynıyor burası da. Neyse.
hundert.
Şimdi en baştaki ilk hedefimiz. Buna odaklanmaya başlayın. Aslında zaten hızlarını biliyoruz. Bayağı yakında da olacağız. Ben bunlara çıkar çıkmaz vurabilirim. Evet. Şimdi şöyle bir yukarı doğru hafif gelmeye başlayın bakalım.
achtzig.
Hızlı durdurun.
Wasserbomben.
Tamam. Bizim diğer adama kaç desek iyi olabilir ya. Bu adam ölecekmiş gibime geliyor. Denizaltı kardeş. Sana kaç diyebiliyor muyuz? Heh, dedik bakalım. Adamlar bize odaklanıyorken o canını kurtarsın. Bence ölecek o orada. Şimdi on dokuz metreye doğru çıkmamız lazım. Sonra bu adamın hızına ben beş gireceğim. Normalde yedi ile gidiyordu. Şu anda manevra yapıyor. O yüzden daha yavaş gidiyor. Ee, yukarı çıktıktan sonra mesafeyi hesaplayalım. Denizaltı kardeş çıkman lazım. Hala yanlış yerdesin. Bu arada biz tespit ediyorlar mı etmiyorlar mı bilmiyoruz. Etmiyor olmaları lazım ama. Ediyorlarsa da yine çok sorun değil.
zwanzig Meter.
Güzel. on dokuza doğru çıktık. Şimdi bir nokta iki kilometre kısa bir mesafe. Açıyı hızlıca hesaplayalım.
Bu geminin burnu neresi? Şurası. Açı ölçerimizi alalım. Aç, heh, açı ölçer kardeş bak. Yardım et bize. Kaç orası? altmış dört. Peki. yüz seksen artı altmış dört girmemiz gereken yerlerden burası olabilir bu. Çünkü ters taraftayız. Bakayım. Evet. O zaman kaç gireceğiz? iki yüz kırk dört mü? Tamam. Şimdi bu adama iki buçuk metre derinliğinde iki tane torpido atalım. Dağılma iyi. Torpido hızını arttıralım gene. Güzel. İki tane torpido bunu indirir ya. Tankere bir tane atarız. Tanker büyük sorun değil bizim için.
Rohr zwei fertig.
Vurun. Şimdi gemi bizim torpidoları göster bize. Aslında diğer hedeflere direkt dönse miydik? Diğer hedeflere de torpido atabiliriz o sırada. Buna büyük ihtimal çarpmaz. Neyse acele etmeyelim ya. Biraz avımızı izleyelim. Şöyle aşağıda alsın o sırada gemi.
Wasserbomben. dreißig.
Güzel.
Wasserbomben. Wasserbomben. fünfzig.
Tamam.
Wasser.
İyi hesaplamışız. Diğer torpido nerede? O da çarptı. Bizim adam bombalıyorlar galiba. Sualtı bombaları o yüzden var. Çünkü bizim için atılmıyor.
Schwere Schäden.
Ve bu gemiyi biz tekledik galiba arkadaşlar.
Schwere Schäden am Rumpf.
Yarı direkt gözükmüyor ama. Tamam. Battı. O zaman ava devam.
achtzig.
Şimdi bir hızla ilerleyelim.
hundert.
Aslında çok süper bir yerdeyiz biliyor musunuz? Bekle, yukarı çıkmamız lazım acilen.
acht.
Hem önümüzde gemi var hem arkamızda gemi var. İkisini birden vurabilsek efsane olurdu.
Rohr eins geladen.
Göremiyoruz şu anda. Peki. O zaman şu önümüzdekine doğru. Bir kilometre. Açı doksan diyecek şu anda ama. Hızı düşürürüz. Açı hatasını öyle kapatırız. Yani doksan üç. Biz oraya iki yüz yetmiş girelim. Ee, hıza gene beş gireceğim. Yok. altı mı girsek? Biraz hızlı gibi gidiyordu çünkü az önce. Torpido biraz arkadan çarptı. Neyse yine de beş gireceğim. Mesafe bin metre. Hızları arttır. Tamam. Şimdi bunu temizleyelim. Sonra tanker var. Tankeri temizlememiz lazım.
Rohr drei bewässert.
Haydi torpidolar.
Tamam. İkisi de yola çıktı. Arkamızdaki hedef şimdi gözüküyor. Arkamızdaki hedefi de vuralım o zaman. Yani madem bu kadar kendini gösteriyor, ateş etmemek ayıp olur. Şimdi bunun açısı yetmiş derece, yetmiş bir. Bu direkt yetmiş bir olacak. Buna yüz seksen katmamıza gerek yok. Mesafe dört yüz yirmi metre. Hız beş dedik. Arka torpido dedik. Ve hayır, yüz seksen kat diyor oyun. O zaman iki yüz elli bir. Haydi beyler. Aynı anda iki tane gemiyi birden indirebilecek miyiz?
Rohr fünf bewässert.
Gönder.
vierzig Sekunden bis Torpedoeinschlag.
Şimdi yeniden aşağı doğru dalalım.
dreißig Sekunden.
Torpidolardan birinden bakabiliriz.
Torpedoeinschlag.
Ben tankeri mi iki tane attım ya? Neyse.
Treffer.
Vurdu diyor. Oha! Arkadaki gemiyi önce vurduk. Tamam, ona da döneriz şimdi.
Daneben, Herr Kaloy.
Tankeri bir şöyle bir havaya uçurduğumuzdan emin olalım.
Schwere Schäden.
Atlamama ihtimali yok tankerin ama. Diğer torpido. Nerede kaldın? Diğer torpido
Der Aal ging daneben, Herr Kaloy.
kaladı. Peki. Yo, daha gelmemiş ki. Bayağı yavaş geliyor diğer torpido. Ha, diğer bir tanesi T iki, bir tanesi T bir'di herhalde demek ki. Neyse, bu da battı.
Schwere Schäden am
Şu arkadaki hedefi ne yaptık? Bu yaşıyor. Bu ağır zırhlı olan kargoymuş. Hmm. Dönüp bir daha saldırı yapabiliriz bunu ama. İyi hasar var gibi duruyor ya. Burada bir delik göremesem de var gibi. Yangın da var zaten. Biraz bekleyelim. Hızımızı arttırıp şöyle bu tarafa doğru gidelim.
neunzig.
Evet. Bu batıyor arkadaşlar. Bat. Süper. Peki şu gemi hangisiydi? Normal kargo gemisi. Arkamız savaş gemisi dolu. Oo, bir tane daha zırhlı var. İki tane daha zırhlı var. Gelin gelin gelin. Şimdi şöyle hızı arttır. Biz yüz metredeyiz. Tamam. Öyle devam.
Schiffsschrauben.
Yani bu kadar gemi varken vurmazsak ayıp ya.
hundert. Rohr zwei geladen.
Şimdi on dokuz metreye doğru geri çıkalım.
achtzig, sechzig,
Hızımızı keselim.
vierzig, zwanzig Meter.
Bizi duyuyorlar.
Wellen, Herr Kaloy.
Ama açıkçası bizim için bir sorun mu? Değil. Çünkü biz bu adamı vurduk. Ee, mesafe.
dört yüz on açı. Açısı çok önemli değil diye arkadaşlar bu kadar dert etmiyorum şu anda. Çünkü fazla yakınız. yetmiş bir demiş. Buna dört yüz on metre dedik. Ee, yüz seksen artı yetmiş bir. iki yüz elli bir. Bakayım torpidoya da şöyle. Aynen. İyi gibi. İki tane birden atabiliriz. Diğer gemiden vazgeçersek. Hmm. Bir tane atmaya gerek var mı? Atalım ya. Bir yedek torpidomuz vardı zaten galiba. Bir tane torpido hızlı gidecek. Bir tanesi yavaş gidecek. Onu unutmamamız lazım. Dağılmayı küçültelim.
Rohr zwei fertig.
Tamam. Şimdi yeniden aşağıda alıyorsunuz beyler.
vierzig Sekunden bis Torpedoeinschlag. dreißig Sekunden.
Gemi aşağıda alıp böyle giderken biz de kargo gemilerinin arasına katılalım. Bir tane de sonar yemi atalım tabii ki.
zwanzig Sekunden.
Bizi duydular çünkü az önce.
Bis Einschlag. Treffer.
Neyi vurduk lan? Oha, anında vurduk adamı.
Schwere Schäden am Rumpf.
Neyse kardeşim geçmiş olsun.
Schäden am Rumpf.
Sen direkt yarık açıldı değil mi sende? Yine göremediğimiz bir de yarık. Ama bu da gitti.
Sonarwellen, Herr Kaloy.
Tamam. Şimdi acilen sonar yemi atmamız lazımdı. O yüzden çabuk değiştireyim dedim ekranı da. Bizim biraz canımızı yaktı bu durum. Neyse. Torpidoları yüklemeye odaklanalım.
Herr Kaloy?
Kaptan sonar yemini at. Sonra bizi buradan çıkar.
hundertfünfzig.
Bir tane daha sonar yemi atacaksın kaptan.
Kapitän? Rohr eins geladen.
Maksimumdayız değil mi? Evet. Onlar biraz bombalasın orayı. Şu ileride de kargo gemileri varmış. Bu hangisiydi? Zırhlı mı bu? Bu da zırhlı. Vallahi hayatımda ben böyle güzel av görmedim arkadaşlar derken hemen dibimizde gemi çıktı. Bu da zırhlı kargo gemisi. <sighs> Torpidomuz var mı? Hemen hızlıca gemimizi kontrol edelim.
Herr Kaloy?
Kaptan. Lütfen bana torpidomuz var de.
Jawohl.
Güzel. İki tane yüklü. O zaman hemen yukarıya doğru çıkıyoruz.
hundertvierzig.
Daha iyi saldırabilecek bir yer bulmam lazım hızlıca.
hundertachtzig.
Tamam. Şimdi şöyle dönelim.
Rohr drei geladen. sechzig. vierzig. zwanzig Meter.
Güzel, çıktık. Şimdi sen yine beş hızla gidiyorsun diyeceğiz. Bizim gemi nerede? Ben bile göremiyorum. Düşman nasıl görsün? Harbiden nerede bizim gemi ya? Şurada falan mı? Şurada desek. Büyük ihtimal öyledir. Şöyle alacağız. Açı gene doksan. Hiç hesaplamaya gerek bile yok. Mesafe üç yüz metre. Tamam. üç yüz metre. yüz seksen artı doksan, iki yüz yetmiş.
İki tane torpido atacağım. Tamam. İki tane torpido atmamın arkadaşlar şu anda tek bir sebebi var. Torpidoları çok yakından atıyoruz. Patlamayabilir bir tanesi. Patlaması lazım ama hani güvenemiyorum. Şansımızda hiç riske atmayalım. Zaten bayağı güzel avlar vurduk.
zwanzig Sekunden.
Gemi şöyle yeniden aşağı dalsın o sırada. Geliyor torpidomuz. Çok güzel. Torpidolardan birisi patladı. Diğeri patlamadı tahmin ettiğimiz gibi. Ama iyi. Bu bunu batıracak bir hasar bence. Hem yangın iyi hem geminin ortasından hasar aldı. Bakayım. Aynen.
Sonarwellen, Herr Kaleu.
Şimdi sonlarda bizi tespit ediyorlarmış. Kaptan. Görev başına kaptan. Şimdi hemen sonar yemini atıyorsun. Gemimizin hızı nasıl? Maksimumumuzda şöyle dönüyoruz.
hundertzehn. Wasserbomben.
Güzel.
Rohr eins geladen.
Şu gemi diğer zırhlı kargo gemisiydi değil mi? Evet.
Wasserbomben.
Son hedefimiz de sensin. Torpidomuz kalmadı daha.
Rohr zwei geladen.
Tamam.
Wasserbomben. Rohr fünf geladen.
Şimdi. Bize direkt saldırı yapmayı planlıyorlar arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde torpido atıp adamı vurup çıkmaya çalışacağız.
achtzig.
Hızımızı keselim. Çıktık değil mi yukarı? Daha çıkamamışız.
vierzig.
Tabii hızımız sıfır olunca yukarıda çıkamadık.
zwanzig Meter.
Tamam.
Schiffsschrauben, Herr Kaleu.
Şimdi bizi görüyorlar. Duyuyorlar. Her şeyi yapıyorlar şu anda. Ama bu vuruştan yine de kaçamayacaklar. Bu açıya bakmam lazım çünkü biraz kötü gibi. yetmiş bir derece. yüz seksen artı yetmiş bir. iki yüz elli birde. Hız beş. Mesafe beş yüz yetmiş mi? beş yüz yetmiş. Elimizde kalan bütün torpidoları gönderebiliriz. Daha fazlasına ihtiyacımız yok nasıl olsa. Çünkü daha fazla zorlarsak arkadaşlar bu sefer cidden hayatta kalamayabiliriz. Zaten adamlar bizi on kere duydular.
zwanzig Meter.
Ama bayağı hasar çıkardık şu anda. Neredeyse bütün önemli gemileri yok etmiş olduk adamların.
dreißig Sekunden.
Daha fazla zorlayamayacağım zaten. Risk atmak istemiyorum o kadar da.
zwanzig Sekunden.
Tamam. Şimdi hemen aşağıda alıyorsunuz.
Rohrtiefe.
Biz şöyle torpidolarımızdan birine bakıyoruz. Bu T bir torpidomuz hızlı gidiyor. Ve ıskalayacak büyük ihtimal.
Schlag.
Yapma be. Bu ıskalarsa arkadaşlar diğerleri daha kötü ıskalayabilir valla.
Bayağı hızlanmış adam. Bizi gördü büyük ihtimal.
Der Aal ging daneben, Herr Kaleu.
Çünkü bu beş not hızı değil.
Kaleu.
Neyse.
Ein Sonar hat uns geortet.
Olsun, bir tane de ıskaladığımız olsun ya. Dağılmayı arttırsaydım vururduk büyük ihtimal. Şimdi hızlı bir şekilde hareket etmeye başlamamız lazım.
Schneller, schneller!
Sonar yemi lazım onunla beraber.
Kapitän?
Kaptan.
Herr Kaleu?
Şöyle hemen atıyorsun bunu. Tam kafamıza geliyorlar bu arada bombalamaya.
sechshundertdreißig.
Evet.
Der Aal ging da...
Bir tane daha sonar yemini at. Güzel yaşıyoruz. Aslında az önce vuramadığımız geminin intikamını şunlardan birinden alabiliriz ama.
Schrauben, Herr Kaleu.
Hmm. Etrafta başka savaş gemisi var mı?
Schiffsschrauben, Herr Kaleu.
Yok. Bu ne?
Schiffsschrauben, Herr Kaleu.
Küçük kargo gemisi. Riske atmayalım küçük gemi için ya. Yeter bence. Zaten hani konvoyun en büyük gemilerini neredeyse yok ettik. Hiç uğraşmayacağım artık. Uf. Savaş gemileri fazla olmaya başladı ya arkadaşlar. Bir yerden sonra bizim için bile av zorlaşıyor. Neyse.
Schiffsschrauben, Herr Kaleu.
Ben bundan sonrasını atlayayım. Büyük ihtimal bizim için artık herhangi bir dert olmayacak. Bununla beraber geminin, pardon, görevin geri kalanında başka bir gemi daha avına çıkmak istemiyorum.
zwanzig Meter.
Ava çıkacak iki şeyimiz yok zaten. Ekipmanımız yok. Şöyle uzun yoldan dönelim.
Ei, ei, Herr Kaleu.
Ve beş gün sonra. Bakalım artık bize üç dört tane madalya vermeleri lazım gene. üç dört tane geminin işini yaptık çünkü. Bizim o adam da kurtulduysa bayağı iyi olur. O denizaltı gemisi kurtulsun istiyordum. Çünkü önde arkadaşlar o tür gemiler kaldıkça da yine hani sizin başarınız sayılıyor. Oyun sonunda daha fazla düşman avlayacak gemiye sahip oluyoruz bir nevi. Ve en kötü müttefik gemiyi kurtarıyoruz mantığında düşünebilirsiniz işte. Alman haçını alamamışız. U-Boat savaş ruleti almışız. iki, üç, dört, beş, beş tane gemi batmış. Toplamda kırk bin ton batırmışız arkadaşlar. Yani daha ne yapalım? Ve bu bölümü de burada bitiriyoruz. Artık bütün mürettebat seviye atlamış. Hangi yetenekleri vereceğimize falan gelecek bölümde bakarız. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.